İki tane artı altı alacağız. <clears throat> Pazar kağıdı var mı?
Murat bir şey söyleyeceğim. Yaslansan o mouse bluetooth ha. Yorma kendini, yaslan.
Aynen amına koyayım.
Ha?
Harbi iyi değiliz ha biz.
Tamam.
Dur. Dur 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 ne var? Oğlum bu mikrofon buradan algılıyor
Kanka git Ajur'dan konuşalım.
mu?
bir milyar diyoruz lan.
Oğlum buradan da oyunu göremiyoruz ki. Lan mouse gel buraya. Lan sikim yapacağım.
Sesin az geliyor diyor, yaklaş.
<clears throat> Dur dur.
Algılamıyor bu bilgisayar.
Abi artı altı. Oğlum bu bilgisayarda düşse V S atıyorsun.
Ya evet ses Allah.
Allah çarpsın beni var ya sikerler.
Bir ara atıyordum ben bunu.
Atıyor muydun?
Ama sana koyayım ya.
Yetmedi direğe asarlar amına koyayım. Ne dedin sen?
Adam gibi, adam gibi çalışıyordu.
Yemin ediyorum sen yeni serverda bu bilgisayarla oyna.
Sen bunu bana sat.
Seni klana alının amına koyayım.
Sen sen bunu bana sat.
Niye lan?
Bahçeli'nin dediği gibi artık ocak da çıkmıyor yavrum.
Oğlum niye? Evdeki bilgisayarım gayet iyi ya.
iki, dört, beş, yedi, on.
Ekran çok büyük.
Tamam ya hazırız ya. Bence siktir olup gidelim ya.
Ekran çok büyük.
Değil mi Kaan?
Aynen.
Bir tane küçük ekran alsam mı?
Chat ne hissediyorsunuz? Geçerim buradan bir dokuz. Şart Raptor. Dizilim doğru değil mi lan? Aynen. Aynen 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 aynen.
Değil mi?
Beyler elim kameraya gir, kadraja girebilir. Dur. Artı blok. Blok. Ay amına koyayım. Oyunu unuttum amına koyayım bilgisayarı. Kamerayı düzeltin. Beyler kamerayı düzeltemiyoruz bak. Ha, ekran yamuk diyorlar. Açsana bir bakalım oradan. Açsana bir.
Kanka yamuk değil. İyi abi ya. Bir tık yamuktur. Onda da kafanı çevir kanka.
O da olsun ya. O kadar da olsun chat.
Kanka gözünü seveyim. Ammeni gör yeter.
Elimizdeki imkanlar bunlar.
Bozmayalım ya. Bekle şimdi ben bir şekilde daha yapacağım size.
Yapma bir şey ya. Gerek yok. Ne yapıyorsun? Ömer senin cihaz nerede makine P'de?
O olmaz. O, o patlatır.
Patlamasın, hafif hafif çalarız. Şuraya koyarız şuraya.
Dur bakayım.
Ne yapıyorsun oğlum?
Telefondan açtım millet gitti.
Makine mi yapıyorsun?
Ya ben ne yaşıyorum amına?
Kardeşim bu nedir amına? Mesaj geldi beyler, kusura bakmayın. Kanka kapatalım, bu sesi patlatır. Kapatalım. Makaraydı arkadaşlar.
Ömer bir slot söyle.
Neye basıyoruz?
Söyle, senin hakkın bu amına koyayım.
üç.
He?
Ömer geçmezse havuza atlıyorsun onu.
Ömer geçerse havuza atlarım.
Yani short ball'da kabul etmem onu. Short ball'da kabul etmem onu.
Ge- geçerse ben atlıyorum havuza.
Geçmezse ben atlamam onu. Short ball'da o.
Geçmezse sen atlamazsan ben de
Short bow harbiden.
Shard veya Raptor de.
atlamam ama.
Bunlardan birine söyle.
iki.
Raptor'a ben söyleyeyim mi?
Ama bu geçecek bunu.
Adam demiş ki ya ama kör ettiniz şimdi sağır etmeye çalışıyorsunuz.
Kardeşim kusura bakmayın. Vallahi tatilde elimizden bu kadarı geldi be.
<laughs> Abi bu kamera olayı kötü oldu. Bu kamerada problem yok chat. Normalde biz kendimizi gösteriyorduk da oyun yakalayam, yakalamayı algılamıyor amına koydum bilgisayarı. Şu V B yedi var mı Sint'te bu V B yedi? Yiyor mu götün? He?
yedi oluyor.
Evet yedi. yüzde yüz yedi. İyi ki girmedin lan. Lan sen harbi diyorum bu işi çözdün ha.
Kanka ben kaybedeceğim kumara girmem.
Bu da yedi. Var mısın?
<coughs> Bu yanda.
Neyine?
beş abonelik atarım.
Havuza atlarsın.
Bu böbrekli havuza atlayayım da öleyim amına koyayım. Zaten zor nefes alıyorum. Vay amına koyayım, beş abonelik kaybettik ya.
Benim sana ben bu tatilde kaç abone borcum var?
yüz.
elli. Ne yüzde amına koyayım?
doksan beş kaldı.
elli idi kırk beş kaldı. Var mısın? Bu da yedi. üçte üç.
Yok girmiyor.
Olacak he. Harbi diyorum olacak bak bana güven.
Chat bununla bir iddiaya girdik. yirmi metrede bir tane boya kutusu vardı. Dedim vurursam kaç abonelik vereceksin? elli dedi, tek attım amına koyayım. Soda şişesiyle.
Anasını sikeyim. <clears throat> Abonelik deyince yapamayacağı bir şey yok ya.
Onlar beşte sıfır.
Kanka hiç kaybetmedim. Bununla her girdiğim iddiada kazandım. İlk defa şimdi kaybettim lan.
Oğlum bu ne lan? üçte bu ne oğlum, hepsi yedi oldu. Bırakak upgrade'i, bir G B karımız var amına koyayım. Ömer yer söyle. Poyraz söyle. Yarram neyin neyin tribi, bir slot söyleyeceğim.
sekize koymuş.
Kanka ben
Kaç? sekiz mi? Geçmezse havuza atlarsın.
B B yedi için.
Evet.
Bir tane B B yedi alayım. Daha iyi.
<laughs>
Üç tane alayım daha iyi.
Haklı. Adam haklı bu arada amına koyayım.
Ben de yedi bir şey için atladım.
Yandı. Kaan slot söyle.
Kanka ben sadece ellilikte söyleyeceğim.
Hı?
Ben sadece ellilikte söyleyeceğim. Onu da hissettim.
Koy beşe, beşe koy ya.
ellik ne amına koyayım, kolluk desene.
beşe koy beşe.
elli sen ellilikten gel,
ellik neymiş? beş mi?
beş.
ellilikten amına.
Koydum lan beşe.
Ama bir cancel yap bir daha koy.
Ne?
Cancel yap bir daha beşe koy.
Siktir git çocuk.
İnan bana inan.
Bir daha mı beşe koyayım?
Fantezi yapıyor bu da.
Ha bir daha koy.
Koydum. Bas de basayım.
Bas direkt.
Bastım. Geçti bu arada.
Yok.
Lan yüz yüz elli T L kârdayız şu an bak zınk.
Bence geçmedi.
Gelmedi amına koyayım. Yedemedi. Pora slot. Tamam bir tane söyle.
Ya söylemiyorum ya.
Tamam ellikte yar, o şu elini yarrağından çek de kafamızı dönelim. Allah Allah. Slot söyle.
Kanka söyle, birazdan söyleyeceğim.
Lan söylesene, ikisini de söylersin.
Ya hayır, ona söylemek istiyorum sadece ya.
Siktir git bastım amına koyayım. Eldiven değil mi o yazmış. Kaan ellik diyor ona.
elli kamına.
Yok yüzlük amına koyayım.
<laughs>
<laughs> İyiydi.
Sen bu ara espri yeteneğini geliştirdin ha.
<laughs> Ömer slot söyle.
yedi.
Yedi mi? Koydum.
Ben de vurmalık Raptor'da söyleyeceğim diyor.
Ne yazıyor işte? B B'de mi?
V B sekiz.
Basıyorum. Basıyorum. Bastım. Bu arada V B dokuzu alacağız biliyor musunuz? Geçmez bu ya. Abi ilk tırnalı item kim basmak ister?
Ben Raptor'u basabilir miyim?
Sen mi? Basabilirsin. Poyraz?
Sen basmışsın mı?
Abi o zaman V B'yi ben basıyorum. Sizi kafanızı sikeyim. V B bende. Tekten bir V B alıyoruz. beş üç. Geliyor mu tekten? Gelir lan bence.
İnşallah.
beş iki kesin hayırlı olsun. Dinlemeli miyiz lan bu götü?
Kim o göt?
Abone olsa dinle derdim.
Blackers iyi dediğin espri sikim yazmış. Bunların I Q seviyesi neyse.
Lan amına koyayım size neler yaptım hala I Q seviyemi şey yapıyor.
Harbi diyorum var ya. Çok delikanlı. Var ya Kaan olmasa bu yayını açamam. Açtık sana oldu amına.
Oğlum Twitch'te bir ilk amına başka yapan var mı?
<laughs>
Ulan o fikir benden çıktı be.
Yok.
Eğlendim abi.
Bravo.
Basıyorum.
Biraz beni dövün lan, hep gömdünüz.
Zınk. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
İnşallah.
Senin ben kafanı. Şart sekiz.
Bunu Kaan bassın.
Ya ellik benim diyorum hala Kaan diyor, sikeceğim Kaan'ını ya.
O zaman bunu bunu mu bunu bunu Poyraz
Ellik ne oğlum?
Kolluk amına.
Kolluk ya.
Ya ellik diyorum ben.
bak bunu Poyraz bassın.
Sen ayaklarına parmak mı diyor ama. <laughs>
Bak bunu Poyraz bassın. Raptor'u ben basayım. elli Kaan bassın. elli olsun.
Yüzlük.
Kafalarını sen bas.
Niye elde parmak yok mu amına?
En kötüsünü bana girdi.
Ya aga.
Raptor'u bak şey yapma ya. Bak basıyor
Sal beni.
Aga kamerayı çevirdik.
Poyraz basıyor, dur dur.
Yarrağını tutup bana bakıyorsun ya.
Ya chat chat yok
Vallahi bu benden hoşlanıyor ha. Amına koyayım. Bu
Bu gay mi?
ya.
bana aşık amına koyayım. Bastı mı lan?
Bu gay mi?
Poyraz al geçir lan şunu. Hadi lan.
He, ha havuza atlama yoktu değil mi?
Geçir lan. Oğlum o ananı sikeyim yayın gitti.
Dur, dur basma basma.
Kapansın yayın değil mi?
Poyraz'ı da al şunu.
Hadi yavrum kemik.
Al şunu Poyraz.
Hadi yavrum kemik.
Hadi oğlum. Tıkla. Tıklayamıyor amına koyayım. Geldi mi lan?
Poyraz.
Geldi mi lan?
Hadi oğlum. Neyse. Sakin abi ben.
Ben gideyim.
Ben.
Ömer slot söyle.
Nerede?
Şortu giyeyim.
Abi sakin, biraz sakin geçirelim
Tamam abi,
Ya yavaş
şunları hadi.
sıkıntı yok.
basın amına koyayım ya.
Biraz sakin geçirelim şunları.
Sıkıntı yok abi. Geçti zaten. Garantisi var yani.
O ne oğlum, o ne biçim slot?
Ben oradan şu iki parçayla sıfır O S'si Rebon'a kadar götürdüm de Rebon bire yandı. Fotoğraflar göster.
Her şeyi ispatladım.
Hadi lan.
Allah geçer ya.
dört dokuz geçmezse bin lira donate demiş. At koyalım.
iki dokuz demiş. Ne demiş?
dört dokuz geçmezse bin lira donate demiş.
Siktir gitsin dokuz dokuz nokta dokuz aboneliği alalım.
Harbiden.
Biraz sakin. Bu Raptor'un gelmesi lazım bak.
Gözlerimi Gözlerimi benden ayırma.
Harbi götüne sokarım o Raptor'u. Gözlerini senden ayırmıyorum şu an.
Ayırma. Gözlerini benden
Evet.
Bir şey söyleyeceğim, öpüşürsünüz ha, yapmayın.
ayırma. Ayırma.
Evet.
Ayırma.
Abi siktir gidin ya.
Gözlerini benden ayırdın orada, ondan oldu.
Siktir gidin. Alparslan ne demiş biz? Kaan söyle.
Ver babanın eline ver. Sen bas tamam sen bas.
Neyin? Söyle slot söyle. Sen basabilirsin bu arada. Ayıp ediyorsun.
Yok yok sen bas. Yok kanka ben yatıyorum.
Söyle slot.
Ee,
Yarram ne düşünüyorsun?
kanka dört Trina.
E
Senin hissettiğin rakamı söyleyeyim mi?
söyle, ben bir şey hissetmiyorum ki.
Bak oradan hisset.
Hissedeyim, hissettim.
sekiz.
üç amına koyayım.
Siktir.
Allah çarpsın.
<laughs> Koy sekize.
<laughs>
<laughs>
Piçe bak.
sekiz hissetseydim bana ne amına.
Abi bir odaklanın, bir durun ya. iki dokuz bir durun be. Al. Koydum amına koyayım.
İstediğin zaman basabilirsin.
Abi bu kolluk gelirse var ya Kaan.
Ben payımı alırım. Hiçbir şeyim olmaz.
elli aboneliği hak ettin amına koyayım.
Aynen.
Harbi diyorum.
Hayırlı olsun, kanal adını yazıyorum.
Harbi elli abone. Anasını sikim hak ettim bu arada. Net hak ettim.
Geldi o ya.
Şu an geldi diyen var. Bu gelsin havuza atlamayan Muro'yu siksinler bu yorgunlukla. Bak yemin ediyorum beni hiçbir güç havuza sokamazdı. Ya şu elini çeker misin? Kanka kamera döndü elin sikinde. Sen bana aşıksın ha.
<laughs> Kardeşim.
<laughs> Vallahi sen benden hoşlanıyorsun amına koyayım.
Kardeşim seni sikine belliyorum sana aşık olayım ya,
Bu gay mi?
Allah
Bu gay
Allah Allah.
Allah.
mi?
Vallahi bu bana aşık lan.
Bu gay mi?
Psikopat amına
Buraya da aşık
Adımızı çıkaracak ibne diye göt.
koyayım ya. Geliyor. Geliyor.
YouTube. <laughs>
<laughs>
Bir de şunu yap.
Uçak olma Muro villada. Hepsi yanarsa atlayacağım Muro unutma demişler.
Öyle bir cümle kurdun yani.
Yok öyle bir şey yok.
kurdu.
Kurdum kurdum.
Kanka ölüyoruz, yorgunuz ya. Paintball'da hayatımı siktiler. otuz beş tane mermi yedim amına koyayım. <laughs>
<laughs> Kanka seni niye bu kadar çok vurdular lan harbiden?
Ne bileyim amına koyayım.
Dedi, maç başlamadan Poyraz hep seni vuracağım diyor. <laughs> Büyük diyor. Bir tane mermi yemedim.
Kaan bu geçsin elli aboneyle hak ettim. Anasını sikim elli aboneyle hak ettim.
Teşekkür.
Yeter be moruk.
<laughs> Kardeşim ya. Kanka senin gözün niye orada? Ben boxer'ı düzeltiyorum.
Kanka ben arkamı dönüp sohbet edeceğim seninle. Bizde de yarak var. Ben de tutup tak.
Çatal, çatalın gözü kör.
Ben de böyleyim.
Ya elim cebimde yarra ediliyorum sanıyor beyler ya.
Terbiyesizlik yapma. Ayıp ya. Tamam ananı sikeyim.
Ne yaptı da bırakayım? Yaktı. Ve şeyi de bozdu.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ya sizin yapacağınız upgrade'i sikeyim ya.
Bir şey söyleyeyim. Bir şey söyleyebilir miyim? Kur'an çarpsın içimden ne geçti biliyor musun? Dedim ki son item bu kafalık bassın. Biz bunu Rebirth'ten on bir yapalım diye geçti. Kur'an-ı Kerim çarpsın bak şey bozuldu.
Ne?
Anvil bozuldu.
Ya biz siktir git kolunu zaten elliyi bastın.
Hepten yürü diyor. Bunu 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 Karibdis'le geçirsene.
Kanka geçmez. Bunu tekten koyacağız.
Millete reb on beş basıyorum. Bu adama bir on bir yap.
Kanka bu adama bu kafalı alacağız. Daha hiçbir şey bitmedi amına. Bak ben ilk defa basıyorum amına koyayım.
Hadi bas lan.
Bana bırak.
Bu item de geçsin. Ben bu gece yatamıyorum.
Pandoros burada mı? Bana bırak amına koyayım. Bana bırak sen. Kutlu burada mı? Kutluhan. Kutluhan sen bana güven amına koyayım. Bunlardan bir sik olmaz.
Lan şu an bileklerini kesiyor amına.
Kutluhan bana güven. Geliyor, hazır mıyız? Hazır mıyız amına koyayım? Geliyor. Böyle item mi? Bu kameraya bak, yayına bak. Yayın yamuk amına koyayım. Japon pornosu izliyorlar.
Bak piçlik yapayım mı? Ekranı kapama, tamam mı?
Nasıl?
Kapama ekranı.
Ne yapacaksın? Nasıl bir pislik?
Yok yapmayacağım. Tamam yapmayacağım.
Nasıl bir şey yapacaktın?
Yok yok bas bas bas. Bas küfür ederler şimdi bana amına.
Anasını sikim geçerse var ya üf.
Bas geçti.
Ama este, sonra bence kapat bir görmeyelim.
Abi bence gelecek. Harbi diyorum gelecek Poyraz.
Buradan bu arada reklam Entity Game'e sesleniyorum.
İnşallah.
Abi bir kamera, bir mikrofon be. Bir bilgisayar be.
Entity Game'e sesleniyorum. Kaan'ın kafasını sikim.
Niye?
Bak götünü kaçıyor şimdi. <laughs> Abi sen niye durmuyorsun ya?
Kardeşim sen elim cebimde diye her tarafımı elliyorum sanıyor. Chat böyle bir şey olamaz ya.
Vallahi bu da bana aşık Fatih gibi. Vallahi bu, bu aşık amına koyayım. Geliyor. iki dokuz koy dinle kardeşim. beş yüz kere yazdık bak bir yer. Kanka iki dokuz Allah için bırak ben basayım ya. Bak bunlar bir sik basamadı. Bırak yedi sekizde basacağım ya. Muro niye millete bakıyorsun? Kanka dönüyorum, sohbet ediyorum, yüzüne bakıyorum. Arkamı dönüyorum. Adamın eli götü ayrı oynuyor ya. Basıyorum. Geliyor. Abi info vermiyorsunuz, tamam mı? Ondan geriye doğru sayıyoruz Ömer.
Hadi bakalım.
Say.
on.
Oğlum o adam gibi paintball'daki.
Evet.
Biz normal hadi.
Kanka o çok ro- o çok
on.
Hadi.
rollendi.
dokuz.
sekiz.
sekiz. yedi.
Yarram saniye öyle mi gidiyor? altı.
Ne bileyim amına koyayım. beş.
beş. dört.
dört. üç.
üç.
iki.
iki. bir.
bir. Yasla geç.
Amına koyayım sus lan.
Geçti geçti.
Sus. Chat infolayın.
Geçti geçti.
Infolayın.
Geçti. Mao yandı dediyse yanmıştır amına koyayım.
Anasını sikim herkes yandı diyor. Abi Kutlu şu an bizi sikse haklı ya. Yayını düzgün yapamadık ya amına koyayım. Kutlu burada mı?
Alakası var onun kamerayla anvilin.
Kutluhan burada mı? Anasını sikim bir düzgün yayın yapamadık.
Ve bize iki gündür diyor ki kanka beş on milyar upgrade yapalım amına koyayım. Bu saatten sonra basar mıyım ben?
Yarın yapacağız.
<laughs>
Ben yarın yapacağım ki.
Böyle mi?
Ne yaptınız, baktınız mı?
Vallahi yapacağım.
Kanka bunu gündüzden ayarlarım ben ya.
Geldi mi lan acaba? Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Bro çarpoklu aç bari.
Kanka trade P M'de gelmiş ha.
P M bunlar önceden gelmişti ya. Anasını sikim ya. Kutlu olmadı be Kutlu.
Ulan kim tekte veriyor çok.
Kutlu olmadı be.
Bir şey söyleyeceğim.
<clears throat> Kanka şu yayını düzelt, sohbet edelim amına koyayım.
Sen hep
Bu ne ya?
çevir kendini amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Çok zor sanki. Çevir kendine.
Amına koyayım.